Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere şimdi çok güzel bir şey göstereceğim. Burası nasıl yapılır, gösterdiğim yer nasıl yapılır diye sizlere bu yüzden video çekiyorum. İlk olarak kanalı düzenle diyoruz. Normal profil fotoğrafını biliyoruz arkadaşlar, değil mi? Bugün keşfettiğim şey, şurada da bir tane var. Ona basıyoruz. Sonra arkadaşlar birer tane seçiyoruz ama ölçüsü düzgün olsa iyi oluyor. Ee, diyelim ki şunu yapacağım. Böyle bir saçmalığı da var ama. Arkadaşlar ölçü istiyor. Diyelim ki bu oldu. Şurada şimdi bir yazı çıkacak. İşte çıktı. Başarıyla oldu diyorsa olmuştur. Bence çok da güzel oldu arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Hoşçakalın. Bay bay. Miau.